Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Hyundai Accent Blue. Aracımıza kablosuz CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçta birebir uyumlu. Dörtlü düğmemiz, gördüğünüz gibi rezistans düğmemiz hepsi aktif. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan navigasyonu kullanabiliriz arkadaşlar. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar direkt. Buradan çıkalım. Aynı şekilde buradan kısa menümüzü kullanabilirsiniz. Buradan da çoklu menümüze girebilirsiniz. Bir video açalım arkadaşlar. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede.